Ayla abla bu dolabı sildin mi? Bu baştakini.
Hangisini?
Bitti mi bu?
Bu, ee,
Tamam ama bak bir şey diyeceğim. Şu altlarda bak yağlar var.
altlar var. Yok yok bu da şeyim silinmedi kapağım.
Ha, kapağını silmedin daha.
Silinmedi.
İçlerini aldın o zaman.
Dur dur hem ders yapacağım. Dur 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 daha var şimdi. Bir su daha geçeyim şey.
Kız bir şey diyeceğim. Sen niye bir ona bir ona gidiyorsun? Bireyi tam iç dış yap çıksana.
Ben suyu buna sıkayım ki Kadir.
Bak sen beni dinle, beni beni.
He dinleyeyim Kadir.
Sen o dolaba girdin ya.
He.
Rafını, kapağını, içini yap çık. Bir daha geri geri dönme, vakit yok.
Buna sıkayım Kadir.
Sen ki iki buçuk saatte çıkarım dedin. Şimdi o e, neydi? Naile miydi?
Naile. Boş ver Naile.
He, Naile girip vallahi seni görmesin buralarda.
He ben sadece bu kapağını kapağını.
Aa, parmaklarıma bak.
Ayla Hanım bence bugün çok rahat temizlik yapar. Strese girecek hiçbir şey yok evde çünkü.
Biraz şu an karışık çalışıyor.
Ha burası var.
Dolaptan dolaba geçiyor. Stres oldu şu an.
Yapamıyor mu?
Yok yapıyor da stres oldu biraz şu an.
Bez eline yakışmıyor mu diyorsun?
Beni dolduramazsın. Beni diğerleriyle karıştırma.
Ayla bugün iyi bir temizlik yapamayacak. Biraz stresli olacağını düşünüyorum.
Ayla Hanım, temizlikte sizin farkınız ne olacak?
İşte onlar on sene gitmiş temizliğe, bir mutfaktan çıkamadı. Benim farkım da ben hiçbir zaman ilk defa Kadir'in programında bir ev temizliyorum. Hiç ben gitmedim ev temizliğine falan.
Orasını biliyoruz, merak etmeyin.
Ben sosu testçiyim. Çok güzel ev çıktı ona ama dönme dolap gibi döndü, yine söylüyorum.
Sizin de zamanınız geçti ama.
Geçti.
kırk beş dakikanız geçti.
kırk beş dakika o. Ama benimki de dolap dökülüyor. Yerim dar.
Hadi o zaman bir an önce bitirin o dolabı.
Tamam.
Dolapları güzel siliyor ama mutfakta inanılmaz oyalandı ve dolabı yok yani bir üst taraf var, alt tarafı saymıyorum bile.
Ayla abla bir an önce buradan çıkalım.
Efendim.
Yani alt tezgaha girelim. Oo, nasıl kızarmış kadın. Hele bir peçete verin.
Vallahi.
Gel az gel gel gel.
Peçete bak. Gel.
Oo.
Kapat kapat. Hadi.
Hiç hiç kadına bakmıyorsunuz burada.
Bak bak hiç bana bakmıyorlar. Hiç misafire bakmıyorlar.
Su ter içinde kalmış. Ver.
Ter içinde kaldım.
Verdik. Allah seni kahretsin.
Hadi.
Mutfaktan maksimum bir buçuk saatte çıkmalı. Çok zorlamayacağını düşünüyorum mutfağın onun.
Ayla abla gel.
Bak.
Ayla Hanım, sürenizi durdurdum.
Bir ter al al bir terini al bir, bir yerle.
He.
Anam kadının ferifesi kaçmış.
Kadir, sıcaktan bunaldı vallahi kadın.
Gel az bir gel.
Su ister misiniz?
Yok yok. Çok şükür.
Kadın patlıcan gibi oldu.
Sıcak ki dar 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 dar.
Dar dar.
Sürenizi yeniden başlatıyorum.
Geçti mi?
Evet Ayla abla alt dolaplara bir an önce gir.
Tamam hadi.
Bak salon mutfaktan daha zor. O halı flex falan silinecek.
Evet. Tamam hadi.
Yer silemediğimiz için.
Tamam hadi.
Camı var, koltuk, baza, o sarı kapı.
Tamam.
Mutfak dolaplarını biraz yalap şalap sildi diye düşünüyorum. E, bezi çok yıkamadı. Yani bezin et kullanışını beğenmedim.
Gel, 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 gel. Oo, nasıl sularak.
Artık boneyi çıkartalım ha.
Çıkar çıkar.
Çıkar çıkar artık boneyle işimiz yok.
Şey yapar çünkü Allah korusun.
Ver ver bir tane şu ruloyu komple versen. Ruloyu ver.
Ver ver ruloyu ver.
Ayla Hanım kendinizi çok zorlamayın. Dilerseniz biraz soluklanın, öyle devam edersiniz.
Biraz soluklanayım evet.
Gel bir soluklu. Gel biz bir soluklanalım dur.
Kadir çünkü şu üstlerden yapmam lazım.
Çok sıcak bastı dur. Gel gel gel.
Kadir.
Kadir al şu tabureyi.
Otur Ayla abla şuraya.
Oturun biraz.
Kesinlikle strese girecek. Yani o iki buçuk saatte bitirmeyip de dört saatte bitirirse onun lafını ayrıca alır yani.
Ayla abla hazır dinlenmişken biraz seni böyle bir tanıyalım. Kaç senelik evlisin?
otuz üç senelik evliyim.
otuz üç senelik.
Evet.
Eşin ne iş yapıyor?
Eşim e, emekli, taksi şoförlüğü yapıyordu. Şimdi pandemiden dolayı durdu. İşte bir dükkan açtılar, motor, bisiklet. Damatla beraber çalışıyorlar.
İkisi birlikte çalışıyorlar.
Ha, ikisi beraber.
otuz üç yıllık evlisin, dört çocuğun, dört tane torunun var.
Evet.
Eşini görücü usulü falan mı evlendin?
Görücü usulü evlendim.
Hoş eskiden severek evlenme mi vardı?
Patronum yaptı. Çalıştım patronum.
Nasıl patronu? O mu ön ayak oldu? Ne dedi sana?
Evet, o örnek hayaldi. Dedi ki sen çocuk vardı çok temiz dedi. Sen dedi senden memnunuz dedi. Tanıdık dedi. Ondan sonra öyle böyle derken işte tanıştırdılar.
Tanıştırdılar seni. Sonra aileler tanıştı.
Tanıştı.
Ayla Hanım kendinize geldiniz mi biraz? Hazır mısınız?
Dur biraz daha.
Çok sıcak. Ev o kadar dar ki. Evet. Ay, inanılmaz derecede dar. Hadi tezgahın alt. Şu mutfaktan bir çıkalım da bir derin nefes alalım.
Kadir, bu tezgahın altını yapıyorum. Ondan sonra üstteki bulaşıklarımı yıkıyorum.
Bak tezgahın altını süpürgeyle çektir bir güzelce.
Tamam.
Ben orada fayansları yıkayıp, ya sileyim.
Tamam. Fayanslar sende.
Ha fayanslar bende. Ondan sonra cama gireriz, tezgah toplar çıkarız buradan.
Tamam.
Başlatıyorum süreyi.
Başlat süreyi, şu mutfaktan bir an önce çıkalım.
O süpürgeyi alayım ben.
Getiriyorum ablam.
Kadir bak kadın kıpkırmızı oldu. Yaşı da var, dikkat et.
Ay sus korkuyorum. Hık diye bir şeymiş olur Allah korusun. Tura çıkacağım diye görsün oraları.
Panik yapıp üstünden gelemeyeceğini düşünüyorum ama umarım beni şaşırtır.
Ya nelerle uğraşıyor. İkinci sezon oldu artık. Silin şu fayanslarınızı ya. Demirden tutunamıyorum bile bak bak.
Hadi bir de benim için yap ya.
Senin için de yapıyorum ablam. Bu bez Ayla ablam için. Burası benim gibi sabah akşam evini temizleyenler için. Burası temizliğe aşık olanlar için. Şu kirli yeri de bıraktım, orası temizlik sevmeyenler için.
Bir de benim için sil.
Bu da dış ses için. Heh, şöyle sildim bak, yeter onun için, tamam. <laughs> Bana bir yağ sökücüyü verin. Bir elimde bezim, bir elimde telim. Ne marifetlidir benim bu elim. Her yerde yağ kir. Uuu. Anam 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 anam.
Şuna bak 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 bak. Bez konuşuyor bez. Şuna bakar mısınız? Neredeyse bir yılın elemini, kederini, derdini, sıkıntısını, yağını, tasasını bir arkadaş sohbetiyle nasıl insan rahatlarsa aynı öyle bakın. Bu bez arkadaş, yağ sökücü de arkadaş sohbeti. İkisi bir araya geldi mi böyle içinizin derdini, kederini bak nasıl atıyor. Bak görüyor musunuz? Bak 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 bak.
Mutfakta benden iyi puan alabilmesi için fayansları ve e, o sinekliği güzelce temizlemesi gerekiyor.
Ayla Hanım'ın mutfak temizliği tüm zorluklara rağmen devam ederken yarışmacımız bu pis mutfağın hakkından gelebilmek için var gücüyle çalışmayı sürdürüyor. Mutfak dolaplarının yan tarafındaki boşluğun yağı, pisliği Ayla Hanım'ın beziyle tanışıyor ve nihayet zor da olsa aralanan kirlerin ardından duvar görünmeye başlıyor. Ayla Hanım, bu kapkacağı getirip buraya siz koydunuz değil mi?
Evet ama arkadaşlar kaldıracak dedi.
Kız tezgahın üstünde kalsın dedim ya, sen onları niye yere indirdin?
Ha, anlamadım ya.
E sen bana dedin, ben de sana dedim ya abla o keş tezgahın üstünde kenarda kalsın dedim, dışarı çıkartalım dedim ya.
Ben dedim kaldırayım. Ha, ha, ben de dışarıya. Buraya anladım Kadir.
Kadir, neden doğru düzgün söylemiyorsun kadına?
Evet benim başım çok büyük.
Yoksa Ayla ablan yere koyar mı ama?
Koymazsınız değil mi?
Koymam asla.
Ayla abla bence bu işi bilmiyor. Çünkü çok karıştırdı ve çok iddialı konuşuyordu. İddiasının arkasını duramadı.
Ayla Hanım, zamanınız geçiyor, acele edin.
Tamam hadi buzdolabına giriyorum.
Kadir, sen ne yaptın orada?
Üst fayansı sildim, cam berbat rezil bir durumdaydı. Camın yağını anca aldım.
Yalnız bu gidişle buradan çıkamayacağız, benden söylemesi.
Tamam sen de hemen açma şom ağzını.
Bir saat kırk dakikanız geçti.
Ama yani mutfak yani. Mutfak inşaat dökülüyor.
Mutfak yani.
Buzdolabının içi dışından daha pisti. O yüzden içini çok güzel temizlemesini bekliyorum.
Kadir, gerçekten sen mi dedin o kapkacağı yere koyun diye?
He, benim işim yoktu, dışarı koy diyeceğim. Ben ona dedim ki, dedi ki bunları ne yapacağım? Dedim ki o kenarda dursun dedim, bulaşıkları alırlar birazdan kenara dedim. Kendi gitmiş kapının önüne koymuş. Sanki ben desem o diyemiyor mu bunlar kapının önüne konur mu diye. İyi ben dedim ki camdan atla atlasın onu. Aa ne büyük vallahi, herkes bulmuş Kadir'in başını, herkes Kadir'in başını. Hemen başımına ya. Her zaman da ben ona
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.